Hadi hadi şeyleri hazırlayın. Oto atakları hazırlayın. Tut, vurdum ona. Bir daha vur la.
Fear attım.
Kanka bir tane mi oto atak çıkartamadınız? 5 tane adam ya.
Kanka ben attım işte, ne yapayım? Karakter ADC mi? <laughs> Çıkarmıyor. Al şunu götüne girsin. Bırakın Sylas kessinler.
<laughs>
Çok iyi.
Amına koyayım. Kalka
Verdim Fear'ı. Verdim şuraya bir tane daha. Altından sonra biz çok güçlüyüz ya.
Çin'e koydum Q'yu. Ama bir tane Q kaçırmadım daha.
<laughs>
Yani full brown mu oynasam amına?
Kanka Fear'ım geldi. Fear'ladım burayı komple. Oynayalım.
Çok iyi.
Verdim bir tane daha. Çıktım geriye ve tek yedim abi. Ya şu Jhin bana niye gelmiyor ya?
<clears throat>
Çok iyi.
Oğlum biz buradan nasıl hiç asist alamadık lan?
Kanka bir de kimse kimseden bir şey alamıyor ha. Tamam. Geldim. Beyler girerim isterseniz ben alt seviyeye.
Ben değilim biraderim.
Ben girersen sana şey yapmaya çalışırım, destek olmaya.
Bum çıkıyor.
Ama yetişemiyorum.
Bir tane daha, bir tane daha vur lan şuna. Ya ultim resetlendi ne güzel. Report ya.
Verdim ona Q'yu. Ah be, Q'yu kaçırdım.
Sylas'a bak sen.
Çok güzel.
Ya oğlum söylesene şu canı alır.
Oğlum gelsene W'ye bassana.
W mi vardı amına?
Burayı fearladım.
Adam öldü amına. O canı alsaydı ölmeyecek.
Ben iyi vuruyorum.
Oğlum ne eridim la?
Ne sandın?
Neyse bir item alalım.
Burada habaset alma bence oğlum ya.
Niye?
Zaten çabuk geliyor skill'ler normale göre.
Tamam işte daha çabuk gelecek.
Mert'in skora baksana 1-1-11.
<laughs>
Hepsi bütün şeylere de girmiş skill'lere. Hop.
Ya Mert stabil oyuncu ya kardeşim ya. Benim gibi öküz gibi dalmıyor ki her yere.
Helal lan. Ay öldüm.
Ay.
Ay mı?
<laughs>
<laughs>
Evet Sylas yapışa biz ölünce geliyor.
Senin dediğini duymuştur belki.
Haklı.
Yetiyorum Mert.
Ve ah yetmedi. Siktir git.
Ama sen niye ölmüyorsun? Şunu keserim seni.
Bam.
Oy.
Of komboya bak. Ya şu arkadakine tükürün bir ya. <laughs> Sağ ol Mert.
<laughs>
<laughs>
Kanka sen keskin sana koymasaydın keşke.
Atlayamaz, atlayamaz.
Güzel olurmuş.
Ay. Ne oluyor oğlum? Şu o içeriye giren bir şey oluyor. Viktor'un W'sünden daha kötü. <laughs> Ne oldu la? Yettim, yettim gene ha.
Nasıl baitledim ama.
Hop. Ah lan, ölmesem gittiydim oraya.
Hayır.
Ah be. Canlara bak.
Base atayım. <laughs>
Bum.
Aha.
Bum.
Süper.
Helal biraderim.
Keşke Zoe geleydi ya.
Şurayı da alayım.
Ama kim geliyor?
Birikim.
Ya Mert.
Aa, <laughs> pardon.
Bacağını tükürürüm senin ya.
<laughs>
Bir ikisini biri alıyor. Bunları taktik biliyorum.
Oha tuttur. <laughs> Jine attıydım.
Bum. Oğlum ben vuruyorum ya baya.
Bam. Bir tık öldüm sanki.
Benim ulti dönmüyor. 100 saniye var.
Kanka E yok, E yok, E yok. Geldi.
Kanka Mert'in E olup olmaması önemli değil.
Bak. Ana cana bak.
Ben el alacağım onu şimdi.
Bence alamaz.
<laughs>
<laughs>
Kanka sarıyor ya aram.
Hop. Mevlana gibi dönüyor.
Benim çıktı.
Oy.
Gel bakayım.
Oğlum bana hiç kill kalmıyor bak deli olacağım.
<laughs>
Bir tık vurdum.
Öldü o. Çok güzel. E biz de ölmüyoruz hiç.
Ölelim artık.
Kanka sen ölmüyorsun.
Kim geliyor?
<laughs>
Bayağı geliyor. Bayağı gelişen tek attık mı?
Bu ne? Ultiye bak dolanıyor.
W atacağım ona. Aa, geri atladı.
Bam. Çaldı.
Yazık oldu lan. MF yazık oldu.
Hayır.
Evet, kalkan bitti ve Mert yedim bir tane.
<laughs> 4K para var, base atamıyorum. Gelin öldürün beni bari ya.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Öldüremiyorlar.
Öldüremezler.
Öldüremiyorlar. E ölmüyorum. Harbiden.
Ya sırf gıcıklığına bütün şeyleri sana basıyor.
Sağ olun ya, çok destek verdiniz. Koyayım. Bir saattir oynuyorum burada.
<laughs> E öldü. Ay ben de öldüm.
Sonunda Mert.
Aman o diyor daha çıksa öldüydü ya.
MF ultisi açacak oraya. Ya Falcon niye içine yürüdü? <laughs>
Kanka sanki cevap sorun içinde saklı gibi.
<laughs>
Değil mi? Cevap verdim arada. My bad. Şahin şov yapıyor. Ben geldim. Oynayalım orayı. Bak. Boom. Bir kilo daha geldi. Hadi siktir git şimdi.
Aa pardon.
Şok şok. Ben içinde. Gerisini siktir. Boom. Flash attı.
Aa kaçın.
Bak bunun sektirmeli ultisi gelmiş. Bak şuna baksana.
<laughs> Hayır.
Eyvallah. Şok şok. Kaç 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 çabuk yap. Servet toplama geldi oraya. Öyle mi kardeşim?
15 saniye var otur.
Şahin beklet, beraber oynayalım.
Tamam.
Hayır. Helal be. Support gibi support.
Boom.
Al.
Aa.
Aa, Onur öldü.
<laughs>
<laughs>
Sinsi bir Q geldi oradan. Ne oldu lan orada?
Ne oldu amına koyayım?
Slowladım.
Şu piçe gıcık oldum ya.
Nerede o? Nerede o? Nerede o?
Hala ultisini atmıyor var ya gerizekalı.
W. Arkaya git.
Of.
Uf. Çok sağlam vurduk lan. Son.
O bana nasıl bende kaldı lan? Sana biraz daha kalkan. Nereye vurmayak ya?
Gelin lan.
Aa. Hah.
Bu kardeşimiz tek yer mi acaba? Bir görüş var. Bu.
Geliyor geliyor arka.
Aha.
Atlayamadı. Aa, o da geldi.
Oğlum yeter, 3 tane ADC var. Bir ok yapamıyorlar.
Oy.
<laughs> Bir de E'ye basıyor. Gider ayak. Açın da biraz kassınlar ya. Böyle sarmıyor.
Aha geldi. Ah be. Çok standa kaldık.
Çocuk niye uğradığını şaşırdı bir anda yapayım.
Aha.
Hayır.
Kaybetme işin ya.
<laughs> Of. 5'te 5.
Ah be ben öldüm. Ver lan can ver.
Doğuyor.
Şifa ver.
Doğuyor.
Yok oğlum yok. W yok.
Jin doğuyor. Jin doğuyor.
Attım.
Ah.
Ah! Biraz geri attım.
Arkaya gelir mi ki? Hayır.
Yanaşsana lan.
Keserim diyorsan dive'layalım.
Dur dur. Artık gitti ki. Şu emek bir tane düzgün ulti açacak herhalde bugün ya. Dur yanıyorum ben.
Lan gelsene pezevenk. Niye bak ya?
Ben burada salaktayım arkadaşlar.
Ben sana burada yok. Mert W E ulti kombosu 4'te 4. Evet. Oha iyi vurdu. Bayağı iyi vurdu.
<laughs>
<laughs>
Temiz. O fight'ta ben yokum yalnız ha. Ay.
Benim asist sayısına baksana.
Bitirmeyin lan. Gidip kuleye ölsene Mert.
Ben öleceğim aynen.
Abi item al bakayım. Şimdi gidince iki item bitecek.
<laughs>
45 asist ne pezevenk. <laughs> Oha. Biz şu an simülatör oynuyoruz sanki ya.
Arkaya geliyor biri. Gel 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 arkaya arkaya arkaya.
Kanka sakin, heyecanlanma. Tık.
Ah lan. Kanka yardım.
Bum.
<laughs>
Bum.
Şu MF'ye gidebilir miyiz? MF MF.
Kesin diye bekliyorum. Sylas'ı kesin diye bekliyorum da.
Gel lan.
Bum. Ben AFK'yim beyler. Gelseniz üstüme. Azıcık geri çıkıyorum.
Ana sikeyim.
Biraz vurdu sanki.
Kanka 8888 gördüm ama kaç vurmuş? 684. Bence canım o kadar da değil ondan o kadar da tamam.
Ana.
Kanka 5 saniye ultim.
W'dan direkt flash at.
3 saniye ultim.
Ay.
Ay oynayamadım orayı.
Öldüm ben direkt.
Sylas.
Sylas toplayacak oraya. Şunun ultisini alıp atsa ortaya var ya.
Sylas öyle tank oynuyor la bildiğin adam. Yettim Sylas.
Ya bırak ölsün pezevenk.
Hop dodge mekanik.
Bir dodge mekanik daha. 10 saniye geliyorum.
<laughs> Barış'a baksana, tek başına şey kesiyor. <laughs> MF'i kesiyor.
Ya ben yapayım ya. Yarım saattir onu uğraşıyorum kesmeye.
Ben onu bir içelim mi? <laughs>
<laughs>
Allah.
Abi ne yapıyor bu? Geri zekalı.
Gel s**tim tahtanı gel buraya. Bir de peşinden koşturtuyor ya. Kanka ben bir tane ulti atacağım şimdi. İçeri girip Zhonya basacağım.
Tamam.
Senaryoyu yazdım. Okudunuz değil mi?
Okudum.
Aynen.
Verdim kalkanı. Şunu da kaldırdım.
Ah be. Ne tankladım lan. Dur canım dolacak şimdi. 5 saniye canımı doldurup geliyorum. 3, 2, 1. Ha geliyor.
Ha, arkaya bir tane daha geliyor.
Gelmiyor.
Gelemiyor.
Vazgeçti.
Oğlum can almaya gideceğim ama çok uzakta ya. Neyse. En azından ultimle gidip gelene kadar.
Ne yapıyor bu? Canım bile gitmedi ama.
Oha.
<laughs>
Buramın 15'i var.
Oh. Jin Reis vurdu.
Hop sen bir dur bakayım. Ha geliyor biri. Gelemiyor. O ne oğlum, vaz mı geçip geçip duruyor ya. Bam.
Bum.
<laughs> Oğlum bana da bırakın lan.
Hoppa ben de.
Oyun beni bloklayalım beni.
MF geliyor. MF'e gelişini şöyle bir sallayayım.
Oha.
88'e 47 ne koyayım.
<laughs> Benim asistim kadar kill almış karşı taraf.
<laughs> Sur verelim sevinsinler.
<laughs>
Öyle mi? Sylas'a var ya, Sylas göt olur ha. <laughs> Sabahtan beri yazıyor millete.
<laughs> Hadi son bir fight yapalım, şeyleri bekleyelim. Onur da gelsin.
Bırakın şu Sylas'ı bir kessinler ya.
Aynen aynen, gel gel Barış geri gel.
Ben giriyorum şeye girmeyin. Sylas'ı dövsünler bir.
Dur dur ben yanındayım, tamam mı?
Çalıda duruyor.
Beraber şey. Girdiği an geri çıkacağım.
Ne yapıyor?
Ne bileyim anlamadım ki. Neyse geldi Onur da ya. Bir TF'leyelim.
10 saniye ultim geliyorum ben.
Sylas öldü.
Ya, kanka ellemeyeceğim hiç. Of.
Ben burada salaktayım gene.
Pezevenge bak.
Oha.
Beni kesti. Hakikaten kaybediyormuşuz.
Benim ulti kesti onu.
Bir daha vur. Beni mi keseceksin geri zekalı? Gel.
Kanka bence kafa kafaya oynarsınız ya şu an. Hadi bitir bitir ya. Sıktı 23 dakika ne?
<laughs>
Gerekirse bir tane atarız.
Ah be çalamadım. Neyse bitiriyorum ya.
Bitir bitir. Son saniye vereceğim.
<laughs>
Ben vermeden olmuyor ki.
Senin ben.
Aha çeviriyorlar çeviriyorlar.
Ne bu?
<laughs> Geldim ben de. <laughs>
Bitmiyor.
Dur ben canımı doldurup geliyorum.
Oy. Eyvah eyvah. Ah ya, ulti bastıydım. <laughs>
Abi niye ben iki tane takdir edebiliyorum ya?
Kanka sıkıntı yok, ben hepinize verebiliyorum ya. Yani verebiliyorum derken.
<laughs> Baba yine es almış ya.
Of var ya çok kötü koymuşum Barış'a. Farka bak.
Oğlum KDA'ya bak KDA'ya.
Böyle farkında mısınız? Bir şeyin farkında mısınız?
Evet biraderim.
Ne?
Gene en çok hasar bende.
<laughs>
Niye böyle oluyor?
<laughs>
<laughs> Kardeşim support oynuyoruz, biz duruyoruz. Top oynuyoruz.
Kanka bu arada asiste Mert'i geçmişim. <laughs>
Aa, oha.
54.
54 asist.
Kanka benim 31 ya.